Sevgili öğrenciler, D T Akademi dünyasına hoş geldiniz. Platformumuza yeni eklenen D T Altın kısmını gelin birlikte inceleyelim. D T Altın kısmına tıkladığınızda karşınıza açılan sayfada toplam D T Altın bakiyeniz karşınıza çıkacaktır. Bu bakiyenizi hangi adımlarda elde ettiğinizi hemen aşağısındaki seçeneklerden bulabilirsiniz. Peki bu altınları biz nasıl kazanıyoruz? Gelin ona da bakalım. Nasıl altın kazanırım kısmına tıkladığınızda size açılan sayfada adımları takip edeceksiniz. Mesela tarama testini çözerek, deneme sınavına girerek, hızlı sorularda doğru cevap vererek, YouTube, Instagram sayfamızı takip ederek, sitemize düşüncelerinizi bize fikir olarak, yorum olarak yazarak ve başarı sıralaması listesine girerek. Arkadaşlar, tarama testine girdiğinizde size her doğru cevabınız bir altın kazandıracaktır. Mesela bir tarama testinde yirmi soru varsa ve siz bunun on beşine doğru cevap verdiyseniz size sistem on beş altın bakiyenize ekleyecektir. Fakat tekrar aynı taramaya girdiğinizde her tarama için kaç tane doğru yaptığınız önemli değil. Her tarama için bir altın kazanacaksınız. Deneme sınavları çözerek canlı denemeler size doğru cevapladığınız soru kadar altın kazandırır. Yani ortalama bir ile yüz elli altın kazanma ihtimaliniz vardır. Aynı denemeye tekrar girdiğinizde ise çözdüğünüz her üç doğru soru için sistem size bir altın kazandıracaktır. Hızlı sorular kısmında ana sayfanızdaki hızlı sorulardan her doğru cevabınız size bir altın olarak geri gelecektir. YouTube kanalımıza abone olmak, Instagram hesabımızı takip etmek, yorum yaparak fikirlerinizi bizlerle paylaşmak size iki yüzer altın kazandırır. Yani toplam bunun üçünü yaptığınızda toplam altı yüz altın kazanmış olacaksınız. Başarı sıralaması. Aylık başarı sıralaması listesinde ilk on kişi arasına girmek size ortalama yirmi beş ile altmış altın arasında bir altın kazandıracaktır. Peki bu kazandığımız altınları nasıl hediyeye dönüştürebiliriz? Aşağıda hediye listemizde var olan hediyelerden altınız karşılığında hediyeler alabilirsiniz. Mesela benim şu an bin beş yüz yetmiş dokuz altın olduğunu varsayalım. Aşağıda size sipariş et butonları açık olan kısımlar sizin altınlarınızın yeterli olduğu kısımlardır. Mesela Nescafe üçü bir arada veya ikisi bir arada olanı sipariş etmeye çalışalım. Sipariş et butonuna tıkladığınızda karşınıza açılacak olan sipariş formunu doldurmanız yeterli olacaktır. Yani hediyemizin ismi Nescafe ikisi bir arada onlu paket.
Alacağı karşılığında alacağı altın miktarı bin iki yüz elli altın. Buraya da adresinizi yazarak sipariş ver butonuna tıklayınız. Karşınıza açılan sayfada bu zamana kadar ise vermiş olduğunuz siparişleriniz de görünecektir. Eğer siparişiniz kargoya verildiyse durumunda kargoya verildi olarak belirtilir. Eğer siparişiniz hala onaylanmamış ve kargoya verilmemişse beklemede olarak durumlandırılır. Evet arkadaşlar, D T altın kısmını bu şekilde kullanacağız. Daha sonradan girdiğimiz zaman siparişimizin ne durumda olduğunu bilmemiz için D T altın kısmına tıklayıp buradan siparişlerim kısmına tıkladığınızda siparişinizin hangi durumda olduğunu görebilirsiniz. Soru çözmenin en eğlenceli yolu D T Akademi ile tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.